Merhaba.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki bizim oyunumuz çıktı. Böyle on kere yüz kere basın e, telefonunuza ya da far, şey bilgisayarınız varsa o sol tıka tıklayın tıklayın.
Arkadaşlar
Oyunu göstereyim arkadaşlar size.
ben göstereyim. Arkadaşlar diğer video yapmıştım. Diğer videoda e, adını bilmiyordum. Şimdi abim bana söyledi. Diğer videoda çok bastım bilemedim. Abim bana söyledi. Ee, abi, abi sen kurdun oyunu.
Evet. Ben kurdum oyunu, ismi Halil.
Kendisi kurmuş.
Şu YouTube'a basıyorsunuz.
Bakın göstereyim hemen hızlıca yazayım. Hani yanlışa bastım.
Arkadaşlar kanalda da abone olun ya hadi.
Bak şurada
Şu bakın.
on beş.
Şuradaki en üstte bakın, Hacer Hul'un bir altında. on beş abone.
Bak görüyor musun?
Şu.
on beş abone.
Böyle hani arkadaşlar hani böyle bir, bir milyon abonesi var ya. Evet, bunun altına gidin bakın. Video çekmişiz.
Şöyle bir sürü.
Bakın.
Şu an burada doksan bir ya da altmış bir, yetmiş bir video var.
Arkadaşlar gördünüz herhalde, bekleyin. Arkadaşlar herhalde gördünüz bu en üsttekini. Şu balık yiyen kızın en üstteki. Evet. Çıkın şimdi size oyunu göstereyim.
Bak şöyle çıkalım. Oyunun adı lan budur.
Evet bakın burada. Bakın arkadaşlar burada. Anam. Abi evet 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 burada.
Bak.
En üstteki şurada.
Şu.
Arkadaşlar budur. bir milyon plaket de evet odur. Az oldu bu video. Kana evet izle.
Bakın size izleteyim mi?
Bizim sıkıntı olmaz.
İzliyoruz.
Arkadaşlar bunda her şeyi kazanırsın. Bakın bu dediğim bak. Telefona ya da bilgisayarın sol tuşuna tıklayın tıklayın bilgisayara. Telefona ya da böyle tıklayın. O puan verecek ama hiç durmayın.
Ama merak etmeyin arkadaşlar. En başta abim yapmış. Ee, en başta oyunu size ilk önce gösteriyor.
Arkadaşlar bu oyunu da yetmiş üç megabaytlık yaptım.
Oha oğlum bak bu oyunu kurmuş bir, bir milyon kişi yorum atmış.
Yükleyebilirsiniz. Ne yapalım? Ar- arkadaşlar bakın.
yetmiş üç M B lan bu.
Arkadaşlar.
on milyon kişi indirmiş.
Arkadaşlar bakın. Şimdi bu oyuna oynayın, yükleyin bakın basın, yüz bin plaket gelecek. bir milyon plaket gelecek. Hepsi gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar oyunun içinde tabii.
on bin plaket gelecek. on bin ne lan? on milyon plaket gelecek.
O da arkadaşlar bu oyunların içinde.
Arkadaşlar.
Bir tane daha oyun vardı. Oyun, oyunu da size gösterelim. YouTube oyunu. Ha, bunu da diğer abim kurmuş. Yok lan bunu ben kurdum. Evet. Bak bunu ben kurdum. Ama hoş.
Arkadaşlar bunu da pis çizmişsin lan, bu nedir?
Ne yapayım oğlum bak.
Daha YouTube'a çizmesini mi bilmiyorsun?
Şöyle yaptım yani yapamadım bu kadar bir şey yaptım. Abiminki bence daha güzel. Bak şu.
Ben bunu yaptım da çok güzel olmuş mu bilmiyorum. Bana göre çok...
Bunu kim yapmış? Paralı. Alalım mı? Alalım mı lan? Tam gidiyor. Oo bak yeni bir oyun çıkmış. Ne oraya altı yüz altmış altı yapmışlar. Video kapatacağım bu. Bak.
Oo, iyi olmuş ama bu kötü bir oyundur arkadaşlar. İzlemeyin.
Ben altı yüz altmış altı.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar bitti bu kadar.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye. Yeah, yeah.